Açelya'nın abisi kalk büyün geldi.
yirmi iki yaşında
Yeni evlenmiş biri olarak.
Bugün eşimin sevdiğim huylarını söylüyorum.
Aynen öyle.
Ve bunu eşim editliyor. Her uyandığımızda
Kalk annem. Haydi. Haydi işi dile çıktı.
mutlaka beni öper ve günaydın aşkım der.
Bırakın gelsin, gel hele gel gel.
Beni mutsuz gördüğünde
Yürüyen Instagram.
Panik yok, hiç panik yok.
veya tek başıma bir yerde oturur halde bulduğunda Mutlaka yanıma gelip ne oldu, neyin var aşkım der.
Sen gerizekalı mısın?
Kusacağım utançtan.
Ve hemen modumun düzelmesi için bana şakalar
Şaka yapma, insanlara gerçeği söyle.
ve beni güldürmek için elinden gelen her şeyi yapar.
Yat kalk Allah'a dua et, Allah beni başından eksik etmez. Tamam mı lan çakal?
Yemekten sonra sürekli olarak eline sağlık hayatım deyip yanağımdan öpüp gider.
E
Abi ben anlamadım. Ben anlamadım deyince de abi sen de bir s*** anlamadım diyorsunuz.
Abi video iyi hoş ama yengeye söyle de araya girmesin sana zahmet.
İçimizde birbirimizi de yesek, çok büyük kavgalar da etsek, asla dışarıya yansıtmaz.
Çok mu komik?
Her ne karar verdiysem arkasında durur.
Allah bana sabır ver.
Bütün zor zamanımda yanımda
Adam bitmeyen reels yapmış.
eşim vardı.
Eyvallah.
Bunun için çok teşekkür ediyorum eşime.
Seni hiç dinlemedim ama yani bence haksızsın ya.
Çok küçük yaşta
Abinin ekran süresi kırk sekiz saat galiba.
büyüdük beraber.
Ne dedi ne dedi?
Büyüdük beraber.
Büyü mü yaptılar ne?
Özel günleri asla unutmaz.
Ya.
Sürekli bana jestler yapar, hediyeler alır özel günler.
Vay canına. Allah Allah Allah.
Önceki videoda makyajımı beğenmemiştiniz.
Evet.
Ki onu acele acele yapmıştım. <laughs> Bugün sade ve soft bir makyaj yapmaya karar verdim. Ve bu kadardı makyajım.
Anne! Bitti bitti.
Beni takip etmeyi unutmayın. Teşekkür ederim.
Hadi görüşürüz.